Yaklaşık bir on on beş derstir kod yazıyoruz. Fakat artık kod yazmaya devam etmemiz için belli başlı komponentleri öğrenmemiz gerekiyor ki kodlarda sizlere onları açıklamak için. Şu şekilde daha önce bazılarını kullanmıştık ama yine de açıklayalım. Bu dersimizde arkadaşlar Collider özelliğinden bahsedeceğiz. Collider nedir? Bakın, Collider temas noktası gibi düşünün. Yani bir tane modelin üzerinde Collider yoksa o modele temas edemezsiniz. Yani şu şekilde düşünün. Bakın böyle içinden geçersiniz gidersiniz Collider yoksa. Ama Collider varsa gelirsiniz tam üzerinde bu şekilde durursunuz. Şimdi bu dersimizde detaylı olarak Collider'ları sizlere açıklayacağım. Şunları bir silelim. En baştan arkadaşlar. Hiç kafanız karışmasın. Bir tane zemin ekliyorum. Herhangi bir internetten resim bulup eklersiniz. Zaten P N G uzantılı. Şimdi bu karakterim benim arkadaşlar. Bu karakterimin Rigid body'si var. Rigid body'ye de takılmayın. Rigid body'si fizik öğeleri için. Yani bunun aşağıya düşmesi için. Şu anlık takılmayın. Collider'ını silelim. Bakın şu an çalıştırdığımda hiçbir collider olmadığı için aşağıya doğru düşecek. Bakın içinden geçti. Fakat ben şimdi şu karakteri şöyle kaldıralım. Buna bir tane collider eklemek istiyorum. Buraya geliyorum Add Component kısmına. Burada fizik iki D kısmında çeşitli collider'lar var. Mesela burada istediğinizi ekleyebilirsiniz. Kutu collider'ı eklemek istiyorum. Bakın collider yeşil renkle gözüküyor arkadaşlar. Şu şekilde yeşil renkle, kamerayla karıştırmayın. Yeşil renkle gözüküyor. Şu beyaz kamera. Şimdi fakat karakterimize göre çok büyük. Yani böyle çok büyük olunca ne olacak? Şuraya gelse bile karakterimiz havada duracak. Bu şekilde olmaz. Buna tıklıyoruz, edit diyoruz. Ardından şu şekilde arkadaşlar, tabii tıklayamadım. Buna düzgün tıklamanız gerekiyor. Şu şekilde ayarlayabilirsiniz konumunu. Şu şekilde yapsak yeterli olur. Genellikle böyle biraz küçük yapılır ki yani karakterimiz mesela şuraya geldiğinde havada durmasın, gerçekçi olsun diye. Şu şekilde yapılır genelde. Evet, yukarıda da olmasın. Bu şekilde yapmak yeterli olacaktır. Zaten yere de değmemesi önemli. Şimdi bunun collider'ı var. Sizce buradan geçecek mi yoksa artık duracak mı? Başlatalım. E bakın yine içinden geçiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar iki cismin de collider'ı olması gerekiyor. Şu şekilde. Buraya geliyoruz. Add collider diyorum. Ardından fizik iki D. Yine kutu collider'ı ekliyorum ve edit diyorum. Bunu da düzenlemesini yapalım. Şu şekilde yapsak yeterli olacak. Şimdi ikisinin de collider'ı var. Çalıştırıyorum. Bakın artık karakterimiz üzerinde durabiliyor. İkisinin de collider'ı olduğu için arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde bir mantığı vardı bunun. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken nokta, çeşitli collider türleri bulunmaktadır. Bunu silelim. Bu türleri bir sonraki videomuzda açıklayacağız arkadaşlar. Burada bayağı bir collider türleri var. Bunları açıklamaya çalışacağız. Hoşça kalın.